Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte e, kartlarıma bakalım. O zaman hadi bakalım. E, burada bir tane şeyim var. İlk önce Brawl Stars'lar yarın gelecek. Oha, bayağı kutunun içinde hem her şey çıkıyor. Bir tane Podri, o zaman başlayalım. Bir tane Podri. Belling. Martin. Galiba ben okuyamıyorum İngilizce. Bakın. Firmino. Yine Firmino olan. Sekani. Lewandowski. Simovic. Maradona. Grode. Sadio Mane. E, Bukayo Saka. Ricardo. Cengiz Ünder. Türk efsanemiz arkadaşlar. Bekleyin, ben bir gidip geleyim. Evet arkadaşlar, bir tane de şu var. Ee, Puyun falan. Her şey benzemiyor mu Spider-Man'e? Benzema. Marty zaten bunu gördük. Gördük olanları göstermeyeceğim. Bunu da görmedik. Maradona'yı gördük. Mainz. Böyle Ricardo. Aynı Haaland. Bunu da gördük. Bunu da. Yusuf Demir. Türk. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Şöyle göstereyim. Türkiye görüyor musunuz? Türkiye. Yusuf Demir. Demir. Ronaldo. Sü. Sü. Doka. Aquaman. King. No, bu nasıl bir adam be? Evet arkadaşlar, ben burada video çekiyorum. Ya arkadaşlar ses, başka bir sesle falan gelebiliyorum. Ricardo. Leroy Sané. Bunu gördük. Haaland. Jean John. Ne yazıyor? Şurada bir yazı var. Bunu okuyayım. Fenerbahçe'nin kırmızı kramponu efsane gölcüsü. Oha, gölcüsü çıktı abi. Blanchard. E, Blanchard. E, Johnson Amir. Ben bir geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu Mbappe.
Kar Cengiz. Morşaka. E, Stangint. Bekle, bir saniye geliyor. Arkadaşlar şurada. E, Maxi. Enis Bardin. E, Sadio. Moiko. Bakasetas. Icardi. Icardi abi. Icardi. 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 Ronaldinho. Hastı. Yine bu Cengiz. Ronaldinho. Evet arkadaşlar. Ee, bir tane de bunun adı neydi? Muleka. Muleka. Arkadaşlar içeride ses geliyor şey olduğu için. Harikan. Oo. Çok güzel değil mi? Kartlarım baya güzel. Bu hani A hakkımı Messi. Arkadaşlar saçımı yapamadığım için Messi burada. Cengiz, Giant, Torena, Tortatif. Bunu gördük. Evet. Nuri. Ay! Türkiye, Türkiye. Türkiye. Arkadaşlar Türkiye, Türkiye, Türkiye. Ben bir gidip geleyim. Evet arkadaşlar Kimmich geldim. Geldim işte. Ee, Haaland. Ronaldinho. Pedri. Maradona. Nikon. Ve deliler bunlar da. Deli Ali. Umut Bozok Türkiye. Ay. Bakalım neymiş? Trabzonlu. Trabzonspor. Mielk. Lig. Arda Güler. Fenerbahçeli. Fenerbahçe. Lev Şahin. Görüşürüz. Arkadaşlar eğer Galatasaray olanlar abone olsun. Fenerbahçe olanlar like atsın. Bu kadar. Bay bay. Tavuk ve Bingo'nun sizden selamı var, göstereyim. Tavuk. Neredesin lan? Buradayım kardeşim, burada. Ah bak seyirciler seni istiyor. Bingo'yu da. Bingo yatıyor mu lan? Ya birbirini uyandıramadınız ya. Ya bir sus ya. Arkadaşlar her şeyde karışıyor ha bu. Git. Bir git lan. Arkadaşlar Bingo burada dana gibi yatıyor.
Aynen ya. Bu ne lan? Kuzey bu ne lan? Bok kokuyor lan bu. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Süper güç.